Size bir de birkaç dakika içinde e, depresyonu anlatmak istedim. E, Freud depresyonun insan sevgisinin yitirmesini olarak tanımlıyor. Tüm depresyonların sebebini insanın sevgisini yitirmesi anlamına getiriyor. Yani burada insanı sevmeyen kişi değil, kişinin kendi bireysel olarak sevme yetisini kaybetmesi, yani güvensizlik yaşaması ve e, bununla mücadele edememesi. E, peki e, bu durumla baş eden insanlar neden depresyona girmiyor? Yani şimdi depresyona girmemek için e, bununla yüzleşen insanlar var. Yani insanlarla yüzleşiyor, insanlara göre hareket ediyor. Bunu zaten size diğer videolarımda da anlatmıştım. Yani e, insan değişmemek için diretiyorsa, yani e, iyi kalmak için, düzgün bir insan olarak bilinmek için, tabii ki yani insanda, her insanda dürtüler oluyor, her insan kontrolsüz hareket edebiliyor ama istediği şey, onu mutlu eden şey, mutlu eden şey, herkes için gerçeği bu. Sevgi mutlu edici bir duygudur. Sevmek, sevilmek. Ee, ancak e, çevremizde yani sevebileceğimiz bir insanı bulmak zor. Yani sevgimizi gösterebileceğimiz bir insan bulmak zor. Ondan sonra o sevgiyi yürütmek zor. Yani sevgi bizim hamurumuzda var olan bir duygu. Yani var, bizde var. Öfke var, sevgi var, e, korku var, birçok duygu var. Bu duyguyu geliştirmek de mümkün. Bu duygu üzerinde kalmak da mümkün. İnsanlara göre bir duygu edinmek de mümkün. Şimdi insanlara göre duygu edinmek nasıl bir şey? Ee, şimdi kişi aslında e, amaç, burada amaç önemli mesela. Yani sen sevmek, sevmeyi ön planda, sevgiyi ön planda tutuyorsun. Her şeye sevgiyle bakıyorsun ki çevremizde böyle düşünen çok az insan var. Ama diğer insan e, ben nasıl olsa amacımı e, maddi güce dayarak, maddi güce yönelerek, mad- maddiyat kazanarak yaptığımda zaten insanlar beni sevecek, insanlar beni sevmese bile ben onları bir şekilde, bir şekilde susturmasını öğreneceğim diyor. Aslında e, bu şekilde ilerlemiş karakterde insanlar, yani aslında sevginin tamamen yalan olduğunu düşünüyorlar. Yani sevgiye inanmıyor, insanları tamamen çıkarcı görüyor. Yani kendisi gibi görüyor, anladınız mı? Kendisini gibi gördüğü için de sevgi, sevgi duygusunu yitiriyor. Sevgi duygusunu yitirdiği zaman da orada da başka bir bozukluklar ortaya çıkıyor. Başka dürtülere doğru kayabiliyor. Bu mesela e, insan ahlakına uygun olmayan şeyler nelerdir? Hırsızlık yapmak. Yani bunu dolaylı yolla veya dolaysız yolla bir şekilde belli etmeden e, Namus kavramlarına karşı, ahlak kavramlarına karşı bir bozukluk ve e, içinde bir ezilmişlik var. Bir ezilmişlik. Bu sevginin verdiği bir, sevgisizliğin verdiği bir ezilmişlik değil. Psikolojinin, psikolojik olarak ona verilen, ona dayatılan bir eziklik. Veya ona öğretilen bir şey. Mesela o da büyükler öyle söylemiş. Her şey yalan dünyada. Bu, bu hayattaki tek amaç para kazanmak. Paran olursa herkes seni sever diye bir bilinçaltına mesaj gönderilmiş o insanın. Ama bu insanlar ileriki dönemlerde e, çok büyük problemler yaşıyorlar. Çünkü e, çocukları da olsa, ailesi de olsa belirli bir sevgi gösteremiyor. Yani sevgisini tam olarak yitirmiş çünkü. Diğer insanlara göre değerlendirdiği için çevremizde birçok insan böyle sevgisini yitirmiş durumda. Bu şekilde de burada da nevrotik bir bozukluk ortaya çıkıyor yani. E, her, her tanımadığı herkese karşı e, bir ezici, bir yıkıcı bir güç, sadece kontrolü elinde tutan bir narsizm kişiliği ortaya çıkıyor. İnsanlar mesela böyle olduklarında kötü konuşmaya korkmuyorlar. Sevdikleri insanlara karşı bile kırıcı, kötü konuşabiliyorlar, şiddet uygulayabiliyorlar. Bunların, bu, bu tip insanların yaşam tarzı bu. Şimdi biz şimdi çok iyi bildiğimiz bir insanın mesela Robin Williams, sinema oyuncusu, aktör, bir yaşa geldiğinde özkıyım gerçekleştirdi ve depresyon hastası olarak biliniyordu. Bazı kısımlar ona bipolar bozukluk deseler de e, depresyon hastası olarak biliniyordu. Zaten depresyon ve bipolarla ilgili size bir bağlantı da bir videomda paylaşmıştım bazı şeyleri.